Orta Çağ Avrupa'sında hayvanlar suç işlediklerinde insanlar gibi mahkemeye çıkarılabiliyordu. Bu uygulama en çok Fransa, Almanya ve İsviçre gibi ülkelerde görülüyordu. Eğer bir domuz bir çocuğu öldürürse ya da fareler tarlalara zarar verirse bu hayvanlar yasal olarak yargılanırdı. Mahkemelerde savcı, avukat ve tanıklar bulunur. Hayvana yönelik suçlamalar ciddiyetle ele alınırdı. bin beş yüz yirmi yılında Fransa'da bir domuz bir çocuğu öldürdüğü gerekçesiyle yargılandı ve asıldı. bin beş yüz kırk altıda ise fareler mahsulleri yok ettikleri için mahkemeye çıkarıldı ve sürgün edilmelerine karar verildi. Bu davalar dönemin dini inançlarıyla yakından bağlantılıydı. Hayvanların bazen şeytani güçlerin etkisinde olduğu düşünülürdü. on sekizinci yüzyıldan sonra bu uygulamalar eleştirildi ve terk edildi. Bugün bize garip gelse de bu davalar geçmişte insanların suç, sorumluluk ve inanç kavramlarını nasıl algıladığını gösterir. Hazırsa, istersen bir de yüz elli kelimelik